KILIÇLI yemin töreni sonrası ordudan ihraç edilen beş teğmen T S K'ya geri dönüş davası açmıştı ve mahkemeden ilk karar çıktı. Teğmenlerin ihraç işleminin yürütmesinin durdurulması talebi reddedildi.
Çok konuşulmuş, çok tartışılmış KILIÇLI Yemin siyasetin de gündemine yerleşmişti. Bu görüntüler sonrası ordudan ihraç edilen beş teğmen T S K'ya geri dönüş davası açarken ilk karar yürütmenin durdurulması talebine ilişkin oldu.
Laik, demokratik Türkiye Cumhuriyetleri bağımsızlığına!
Ebru Eroğlu, İzzet Talip Akarsu, Serhat Dündar, Batuhan Gazi Kılıç ve Deniz Demirtaş yaptıkları davranışın bir disiplinsizlik olmadığını söylemiş, Ankara İdare Mahkemesi'ne başvurmuştu. Teğmenlerin açtığı davada ilk karar geldi. İhraç işleminin yürütmesinin durdurulması talebi reddedildi. Mahkeme gerekçesinde yürütmenin durdurulması şartlarının gerçekleşmediği anlaşılmıştır dedi. Teğmenlerin ihraçlarının iptal edilmesine dair talepleri ise daha sonra karara bağlanacak.